Herkese merhabalar. Ee, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde okuyorum. Ee, İnternet Teknolojileri dersinin e, bonus ödevi yerine birinci ödevi olan H T M L ve C S S form elemanlarının tasarlanmasını anlatmak ve örneklendirmek için kaydı başlattım. İsmim Emir Can Taşyürek, okul numaram iki bin on sekiz yüz yirmi üç sıfır altmış sekiz. Ee, kısaca ödevin tanıtımı ve amacını bahsedeyim. Amacından bahsedeyim. Ödevin amacı isminden anlaşılacağı gibi H T M L ve C S S form elemanlarını tasarlamak. Ödevimde bu elemanları kullanarak bir anket sitesi oluşturmayı hedefledim. Toplamda altı sorudan oluşan uzaktan eğitimle ilgili veri toplamayı hedefleyen bir anket sitesi bu. Ee, bunun içinde tablo oluşturma, seçenekler ekleme, e, kaydet, sıfırla gibi butonlardan oluşuyor site. Ee, kısaca, hızlıca koda geçecek olursak, e, H T M L sayfamın tanımlamasını yaptım. Burada gördüğünüz meta name viewport content, e, kod satırı, e, sistemde herhangi büyütme veya küçültme durumunda, e, piksel kaybını önlemek amaçlı oluşturulmuş bir kod satırı. Title isminden anlaşılacağı gibi başlık. Bu başlık şurada internet sayfasında gözüken başlığın değişmesi, e, başlığı tutan satır. Bunu değiştirebiliriz. Mesela internet teknolojileri ödev bir bonus ödev şeklinde değiştirdim. Gördüğünüz gibi buradaki başlık değişecektir. E, body kısmı, body kısmı şu alanın hepsi. Bu body kısmını yukarıdan aşağı şekilde biçimlendireceğiz. Image'i açarak, e, S R C koduyla, e, S R C komutuyla linki verdim ve üniversitemizin logosunu buraya ekledim. Boyutunu üç yüz olarak belirledik ve altına geçtik. Header bir açarak uzaktan eğitim memnuniyet anketi olarak şu tanımlamayı yaptık. E, bunu da değiştirerek ödev bir şeklinde değiştir-, değiştirdiğimizde değişeceğini göreceksiniz. Evet, bu şekilde, e, body, bu body'yi oluşturduktan sonra sıra form kısmına geldi. Aşağıda oluşturacağımız bir table açarak başlıyoruz. üç tane sınırı ve on beş tane on beş adet, e, hücresi olan, e, pardon, on beş sağa sola yukarı aşağı uzaklığı on beş olan hücrelerden oluşacak bu table. Bunu belirttik. Daha sonra T R komutuyla, e, row oluşturuyoruz. Table row'un kısa-, table row'un kısaltması. Yani satır oluşturmaya başlıyoruz. Satırımızı oluşturduk ve satırdan sonra artık table data komutuyla T D ile, e, label label yani, e, Katman katman içlerini dolduracağız şimdi hücrelerin. Birinci hücremizin e, içine ad olarak ad ve soyad başlığıyla oluşturduk. E, şunlar label durumları. Gördüğünüz gibi label kutucukları. E, ve bunu bu ne tutu, içinde ne tutacağını anlatmak için input e, komutunu kullanıyoruz. Input komutuyla type'ı text olacak bir eleman dizisi tutacağız. Yani burada bir e, karakter dizisi tutulacak. Text tutulacak kısacası. I D'si ad, e, name'i de ad olacak. E, bunlar şu an için sadece birbiriyle karışmaması amaçlı veriliyor bu isimler. Eğer ki bizim bir JavaScript dosyamız olsaydı e, bunları I D'leri bu olanları bu şekilde değiştir gibi C S S'de de aynı manipülasyonları yapabiliriz. E, bu I D'ler o yüzden I D'ler ve name'ler oldukça önemli. E, bu yaptığım işin aynısını telefon numarası için de yaptım. Yine T D ile table data, yani bir hücre daha oluşturduk. Bu hücrenin ismi e, artık telefon no. Type'ı P number. Bu H T M L'de kayıtlı telefon numaraları. E, telefon numaracını, telefon numarası tutacağını type P number'la anlattık. E, öncekinden farklı olarak, ad ve soyaddan farklı olarak max length on iki, yani maksimum on iki karakter tutabilecek ve bir placeholder komutuyla <clears throat> çok pardon, daha öncesinde hiçbir girdi olmadan örneklendirme vermek amaçlı buraya bir baskı yapabiliyoruz. Bunu değiştirip nasıl olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Mesela böyle şeyler yazdım içine. Gördüğümüz gibi telefon numarasının içinde herhangi bir şey girilmeden bu baskılı olacak ve ben buna tıkladığım zaman artık değiş, değişmeye meyilli. <coughs> Mail adresi için de aynı birebir label'ını oluşturduk ve artık bu bir text, e, e-mail tutacak, bir text tutacak. Okulumuz için de aynısı. Burada farklı olarak cinsiyet e, başlığında e, option, yani select option, yani e, bir seçenek dizisi oluşturuyoruz kullanıcı için. Bu o seçeneklerden birini tıklayarak seçiyor. Bunun diğerlerinden farkı bu. Yani bir text gireceğine seçim yaparak e, anketi doldurmaya devam ediyor. Formu doldurmaya devam ediyor. Bu birinci table'ımızdı. Şu gördüğünüz ad ve soyadla başlayıp cinsiyetle biten bir table'dı. Şimdi sırada ikinci table'ı oluşturmaya başlıyoruz. Table style e, width yüz, yüzde yüz ile e, şunun bu ikincinin boyutunu e, tamamen hepsini seç, yani tam sığdır anlamında yüzde yüz kullanıyoruz. Bakın bunu değiştirdiğimiz zaman şuralara falan gelmesini bekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi yüzde yüz daha göze iyi gelen tabi. Evet, bu şekilde. Sorularınız yine bir data cell. Şimdi cell'lere yani hücrelere doldurmaya başlıyoruz. Sorular kısmıyla başladı. Sol dibe bitişik olduğunu görüyorsunuz. Şunun gibi yapabiliriz bunu da. Onu nasıl sağlayacağız? Style eşittir. E, color'ını değiştirelim. Red olsun mesela. E, başka ne yapabiliriz? Text text e, ortalayabiliriz bunu. Gördüğünüz gibi. Veya bunu sağ dibe yapıştırabiliriz. Right'ta diyebiliriz. Right dersek de aynısı olacak. End, genelde end kullanılıyor bunlarda. Tabi bu değişiklikleri e, C S S dosyasında yapmak daha mantıklı. Şimdilik center olsun. E, cevaplarınız kısmında text align center'la e, cevaplarınız başlığını ortaladık. Yani bütün bu hücrenin ortasına getirmesi komutu bu. Ve biz bunu istiyoruz ki colspan ile, colspan şu anlama geliyor. Sütunu böl. E, sütunu dörde böl dedik. Ve e, ismi ortalayarak cevaplarınız başlığı altında sütunlar oluşturduk. E, bir alta geldik şimdi. Yine bir e, data table data ile bir hücre oluşturduk ve hücre, oluşan hücrenin içine e, uzaktan eğitimde notlarımda yükselme oldu şeklinde bir açıklama ekledik. Bunda yine e, text align center ile ortalamasını e, hücreyi ortalamalarını sağlıyoruz ve cevaplara giriyoruz. Burada radyo girmemizin sebebi şöyle, gördüğünüz gibi e, boşlukların içini doldurmak amaçlı radyo seçeneği buna yarıyor yani. Name'ler, bunların e, hepsinin adını bir seçtik ki e, mesela bunun ismi farklı olsa, yani çoğunlukların ismi farklı olsa şöyle ikisini de seçebilecektik ama bizim bu ankette istediğimiz bir durum değil. O yüzden tek bir tanesinin seçilmesi için name adına sadece bir tane seçilebilir. O yüzden name'lerini bir yaptık. dört seçenekten bir tanesi seçili kalacak. Ee, ikinci kısımda yine aynı. Bundan farklı olan kısım burada da gördüğünüz gibi name'ler iki. Ee, bunda da mesela hepsinin ismini name seçse bir seçseydik, hatta seçelim.
Bir seçseydik e, seçeneklerin birbirinden ayrılması, e, yani sadece bir tane seçebilecektik bu iki tane arasında. Gördüğünüz gibi farklı soruların seçeneklerini seçemiyorum. Bunun sebebi name'lerinin aynı seçilmiş olması. O yüzden bu e, anket oluşturulurken, formlar tasarlanırken dikkat edilmesi gereken bir durum. <coughs> Diğer soru için aynısı geçerli. Dördüncü soru için de aynısı. Farklı olan kısma geleceğim. Ee, burada oluşturduğumuz iki bin yirmi iki yılı için hangi eğitim türünü tercih edersiniz sorusu. Burada gördüğünüz gibi diğerlerinden, diğerlerinden farklı olarak dört e, sütun yerine iki sütuna ayrılmış bir e, soru bizi bekliyor. Bunu da nasıl sağladık? Colspan komutuyla. E, hatırladığınız, hat-, biraz önce bahsettiğim gibi colspan e, sütunu bölme işine, işlemine gerçekleştiriyor. Yani burada dedik ki e, data, table data oluştur. Yani bir hücre oluştur ve bunu ikiye böl ve içindeki seçeneğe, seçenekleri ortala. İçindeki seçenekler ne tutuyor? Radyo tip, tipi radyo olan bir input alacak. İsmi Ö T olacak ve e, uzaktan ismini vereceğiz buna. Diğeri de aynı şekilde radyo olacak. E, name'i Ö T olacak. Biraz önce sö-, söylediğim gibi bu önemli. E, isimleri eğer bunların farklı olursa iki seçenek birden seçilebilir. E, diğer kısımda son soruda gördüğünüz gibi uzaktan eğitimi iki kelimeyle tanımlayınız gibi bir e, sorumuz var. Burada e, herhangi bir seçenek yok. Çünkü biz bunu e, alacağı input artık text haline geldi. Yani artık text tutan bir sorumuz var. E, kullanıcı buraya text girmesi istenecek. Aslında bunu e, daha iyi nasıl anlatabiliriz kullanıcıya? Şu placeholder'ı burada da kullanabiliriz. Kullanıcı ne yapacağını anlaması açısından bu da kullanılabilir burada. Mesela burada odak ve başarı ve benzeri. Yani kullanıcının burada ne girdiğini anlaması açısından gördüğünüz gibi herhangi bir şey girmeden önce bu bulunacak. Ve table'larımız artık bitti. Ee, iki adet table oluşturduk. Birisi ad, telefon, mail, okul ve cinsiyet içinde. Diğeri ise sorularımız ve cevaplarımız için iki, iki adet table'ımız vardı. Şimdi iki adet buton oluşturmaya geldi.
E, tipi submit olacak, onaylı anlamında. E, değeri kaydet olacak, ismini kaydet olacak. Diğeri ise reset, sıfırla olacak. Bunlar aslında bir e, database'imiz olsa bunları gönderdiğimiz zaman, kaydet dediğimiz zaman o database'e kaydetmeyi, sıfırla dediğimiz zaman herhangi bir şey kaydetmemesi gerektiğini anlatabiliriz oraya. Ama şu an için sadece görüntüden ibaret. H T M L'imiz bu şekildeydi. C S S'e geçelim. Ee, C S S'te e, table, table'ların font family'si ve collapse olduğunu ve iç, içlerinin yüzde yüz şeklinde doldurduğunu anlatmışız burada. Font family'sinde şu e, Word'den hepimizin aşina olduğu e, şey isimleri, e, yazı isimleri. Mesela ne vardı? Bal, bold muydu? Bold vardı mesela. Bakalım. O. Bu şekilde değiştirebiliyoruz. Table, yani bu C S S içinde değiştirdiğimiz zaman table içindeki bütün öğeleri değiştirmemizi sağlıyor. T D ve T H. T D table data, biraz önce de bahsettim. Ee, her oluşturduğumuz e, hücre için geçerli. Oluş T H de e, table header, yani table'ın başlığı. E, bunlara borderlar, şu çizgiler gördüğünüz gibi e, siyah şeklinde belirtmişiz. Bunu bu şekilde kırmızıya çevirip kalınlaştırabiliriz. Gördüğünüz gibi çirkinleşiyor giderek ama padding sağdan e, ne kadar ortaladığımızdan bahsediyor. Daha iyi anlamak için mesela bunu on beş yapalım. Gördüğünüz gibi büyüdü. Çünkü e, öğenin içinde bulunan öğenin e, uzaklığını değiştirdik. Ve son olarak şurada T R'nin, yani table row'ların e, child'ları. E, oradaki değişiklik nereye etkiliyor? Gördüğünüz zaman daha iyi anlaşılacak. Gördüğünüz gibi e, odd olanları, yani e, tek olanları değiştiriyor. Birinciyi, üçüncüyü, beşinciyi, yedinciyi değiştiriyor. Mesela bunu even yapsaydık e, çocuklar içindeki şeyleri değiştir diyecektik. Pardon, çok değişik bir yere gittim. Even yaptığımız zaman gördüğünüz gibi çift haneleri bu sefer değiştirecek. ikiyi, dördü, altıyı. Fakat çocuklar içerisinde bulunanları değiştirecek. Evet, bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim.